Senin hayatına girerken sana aşık olmayı, seninle beraber düşler kurmayı hiç amaçlamamıştım. Çok defa kaçmayı denedim. Defalarca. Ama olmadı. Kalbime söz geçirmedim.
Geceler geçiyor sensiz öylece, gözlerim dalıyor ansızın düşlere. Aşkını taşımaz düşerim yerlere. Bu aşkın bedeli çok ağır yüreğe. Geceler geçiyor sensiz öylece, gözlerim dalıyor ansızın düşlere. Aşkını taşımaz düşerim yerlere. Bu aşkın bedeli çok ağır yüreğe, çok ağır yüreğe. Kalbimden aşka doğru bir yol var ki gidilmez. Hangi yanlış hangi doğru yaşamadan bilinmez. Gözlerimde bir cinayet izleri var ki görülmez. Eğer yediysem bir darbe kabuk tutar silinmez. İşte böyle sevdim annesiz bağırma bir dinle. Şimdi diyorsun ki bana sevme dedim, sevme be. Vazgeçtim olmadı, kalbim ille yar diyor. Kalbi söküp attım ama vicdanım el vermiyor. Huyundan mı suyundan mı bilmiyorum nedir bu. Onca aşka yelken açtım hiç rüzgar esmiyordu. Şimdi ruhum bir kenarda can çekiyor, ölmüyor. Neden böyle oldu sorma, hiç kimse bilmiyor. Anne hatırlar mısın? Söylemiştin hani bana. Beni bir gün güldürürsen mirasımdır o sana. Ben ağlarken gülmüyorsun farkındayım ben ana. Sır gözünü kurban olan melekler ağlamaz ya. Benim başka yazdığım bu şarkılarıma güldüler. Bazıları alay ettiler ve bazıları da sövdüler. Benim feryadım fikerken onlar öyle değiller. Nereden anlayacaklar ki aşka mahrum yürekler? Ben bir yola çıktım ama tek başıma yıkılmadım. Engel oldular bana da korkmadım yıkılmadan. Bir gül vardı çok güzeldi. Ben dikeni sevmişim. Gül dikensiz olursa bak çok kolayca çiçeksin. Elbet bir gün hesap soracağım senden. Karşılıksız bıraktın aşkımdan. Kırdın bu kalbimden. Senin için kırdığım kalplerden. Ve karşılıksız bıraktığın aşkım. Mahşer günü iple çekiyorum. Ben günahsızım demiyorum. Ama senin ateşlerde yanışın benim ateşime su olacak diyorum.
Ve Sümeyye sana hakkımı asla helal etmiyor. Geceler geçiyor sensiz öylece, gözlerim dalıyor ansızın düşlere. Aşkını taşımaz düşerim yerlere. Bu aşkın bedeli çok ağır yüreğe. Mustafa Güneş, bırak sarı tiken. Ben derbeder, burası platonik aşkın memleketi. Burası Gaziantep 2024. Biz her zaman buradayız. Hadi çek baba çek. Derbeder, araba şeref farkıyla. Eyvallah. Hadi çek baba.